Bu söylediklerini ispat edebilir misin?
Size hemen çıkarıp bir belge gösteremem tabii. Ama hesap hareketlerini incelerseniz en azından ne demek istediğimi anlarsınız. Oğuz birdenbire nasıl bu kadar para yaptı? Sadece sizin verdiklerinizle değil, inanın bana.
Benden çalıyor diyorsun.
Eminim. Lütfen araştırın. Bugüne kadar Leyla'nın kocasıdır, aman sus Ferhunde, ortalığı karıştırma. Yaman Bey nasıl olsa anlar dedim. Ama o kadar iyi niyetlisiniz ki anlamadınız. Artık bu kadar enayi yerine konmanıza dayanamıyorum. Lütfen bakın hesaplara.
Bakacağım.
Bu adama bir dur demenin zamanı geldi. Karısını da çok mutsuz etti. Araları berbat.
Biliyorum.
Bugün buraya durumu belki düzeltebilirim diye geldim. Beni kovmaktan beter etti. Ona hiç güvenmiyorum Yaman Bey. Benim için kredi sıfır artık. Siz ona nasıl güvendiniz, o neler yaptı? Bence artık koyun kapının önüne. Sırtınızı sağlama alın.
Sağ ol Ferhunde. Araştıracağım.
Gülşen size yardım edecektir. Ben de elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım biliyorsunuz.
Hı hı.
Ne zaman isterseniz.
Abi bu... Sen hala gitmedin mi?
Gelmişken Yaman Bey'e de bir merhaba diyeyim dedim. Neyse görüşürüz, hoşça kalın.
Güle güle Ferhunde.
Güle güle.
Sen ne diyordun Oğuz?
Özdere Holding'den evrak yollamışlar. Yine bizimle çalışmak istiyorlar. Hem de 10 tane proforma fatura yollamışlar. Baksanıza hem kalem çok hem de adet fazla.
Hı hı.
Ben şöyle bir çalıştım, birlikte bakalım mı?
Olur.
Abi?
Senin şu Almanya işini biraz erteleyelim Oğuz.
Neden? Ne oldu abi?
Düşündüm. Şimdi bu firmanın işleri madem fazla, sana burada daha çok ihtiyacımız olacak.
Ama çocuklar da halledebilirdi.
Ben böyle olmasını daha uygun görüyorum. Almanya işini erteliyoruz, tamam mı?
Öyle konuşmamıştık ama. Beni tekrar şirkete çağırdığında Almanya yüzünden geri dönmeyi kabul etmiştim. Ne değişti abi?
Bir şey değişmedi. Sadece tarihi öteledik. İtirazın varsa tekrar konuşalım Oğuz. Zorla tutamam seni bu şirkette.
Zorla değil tabii. Bu şirkette benim de çok emeğim var. Ama madem öyle gerekiyor biraz daha bekleyebilirim abi. Almanya kaçmıyor ya.
Anlaştık.
Efendim Oğuz?
Yaman'a ne söyledin?
Nasıl ne söyledim?
Ne anlattın? Ceyda ile ilgili doldurdun değil mi? Söyle!
Ne bağırıyorsun? Sakin ol. Ceyda'yı falan hiç konuşmadık yemin ederim. Senin lafınla kurduğum tuzakları tek tek temizlemişsin ya. Ben de o konuda hiç ağzımı açmadım.
Ateşle oynuyorsun Ferhunde. Eğer bir numara yaptıysan önce seni yakarım.
Ne sanıyorsun kendine ya? Asarım, keserim, yakarım. Uğraşma benimle artık. Ben seninle uğraşmayı bıraktım. Bir daha da sakın beni rahatsız etme.